Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Hammerstorm oynayacağız. Yerimizi aldık. Gel lan. Sandıkları patlatalım diye umuyoruz. Evet, aşağının da çalışması lazım tabii bu arada. Sen bir işe yaramıyorsun be. Sırt. Vaktiniz geldi. Hadi bakalım. Mor gitti.
Extra spins active.
Getir.
Aha!
Sendeyiz.
Aha!
Güzel. on altı bin iyi. Ama yetmez.
Aha!
sekiz yüz lira ne lan?
Aha!
Peki. Daha iyi olabilirdi. Diğerlerini dökeceğiz. Sırada onlar var. Güzel. Güzel. Bu iyi oldu. Hammer bir işe yaradı. Bizim bu arada sandık patlatmamız lazım. Yapma, yeme şu kadar hammer'ı ya. Aşağısı çalışıyor, yukarısı sustu.
Yedi mi bizi? Boş. Aha patlattık, iyi.
Double prizes active.
Gel. Bakalım buradan dönebilecek miyiz?
Aha!
Elimizden geleni yapacağız. Güzel. Güzel. İki tane daha lazım.
Aha!
Bravo.
Aha!
Bir tane daha at, level'ımızı atlayalım.
Aha!
Güzel.
For Asgard.
Hadi bakalım.
Aha!
Bravo. Topla, topla, topla. Topla.
Aha!
dört çarpı dörde geçelim.
Aha!
Bravo. Bravo. Aslanım Thor be.
By Odin's beard.
Yap numaranı şimdi. Lan boş gitmek ne?
Aha!
Sarı çıyanı at.
Aha!
Peki. Kötü de diyemeyeceğim. Ama bunu üç yaptım. Ne gele gele. Bravo. Bravo. Şu ara bir tane daha patlatırsan. Yap numaranı. Biz de gaza geldik de neyse. Yap sen de numaranı artık ya.
Yani yap numaranı ya. Patlat gitsin ya aslanım benim.
Double prizes active.
Burada patlatıp geçmemiz lazım.
Aha! Aha!
Topla topla topla.
Aha!
Güzel. Güzel. Aferin oğlum.
Aha! For Asgard.
Bravo. Şimdi yapıştır geç.
Aha!
bin beş yüz lira ne lan?
Aha!
Yapıştır bir tane büyük ya.
Aha!
Güzel ya, böyle yapıştıracaksın işte ya. <laughs>
Aha!
Aferin. Aferin. Son.
Aha!
Bir aha daha yaptık. Devam. Şuna bak, yüz on iki buçuk gidiyor ya. Ona aha yapacaksın. Ona aha yapacaksın işte. dört yaptım. Rest. Ne gele gele. Şuna bak ya. iki yüz bin liralar gidiyor. Deli olacağım ya. Gaza geldik de bu sefer bizi patlattı. Direniyorum. Aha. Patlamadı. Son spine çekelim ya. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Güzel mücadele ettik. Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.